beş bin dolarlık hamster kombat alacağım birazdan, onu göstereceğim. Bu videoyu çekmek istemiyordum ama şu rakam var ve bu rakamla alakalı biraz konuşma yapmak istiyorum. Şu anda mevcutta yüz altmış üç kişi katılımcı Hamster Kombat'ı şu anda stake etmiş. Stake oranını, e, yapılan karı ve mint edilişini, yani şu anda yatırılan sekiz yüz, yedi yüz sekiz bin dolarlık, e, alım yapılmış. Yani bunu çarptığımız zaman üç yüz elli milyon dolar yapıyor. Yani şu anda da yapı-, yapılan stake işlemine baktığımız zaman gerçekten arasında büyük bir uyumsuzluk var. Ama bana gelen haberlere göre, e, baktığımız zaman on beş Ağustos'ta listelenmesi var. E, on sekiz Ağustos'ta listelenmesi var. on beş, e, Ağustos'ta artık tam anlamıyla airdroplarla alakalı bir konuşma yapılacak. Ya bunun duyurusunu aldım. Ya bu duyurudan sonra ben de bir alım yapmak istedim ama şayet, e, şöyle bir olay var. Yani baktığımız zaman çok fazla şu anda airdrop yapan insan var. Yani çok büyük sayıda. Yani düşünün, yani bunların hepsi, e, piyasaya girdi ve satacak yani. Eminim ki iki yüz milyon varsa yüz seksen milyonu, yüz doksan milyon rahat satar yani ilk etapta. O yüzden buna izin vereceklerini düşünmüyorum dostlarım. Aynı premarketten kısa süreli çıkacağı gibi, e, aradan on gün yirmi gün geçtikten sonra kesinlikle artık airdroplar dağıtılacak. Ama şöyle baktığımız zaman alımında satımında işlemlere baktığımız zaman, e, bu sayıyı çarptığımız zaman buradaki sayıyı buradaki sayıyı dostlar çarptığımız zaman, e, fiyatıyla üç yüz elli altı milyonluk bir, e, piyasa değerine sahip yani şu anda. Yani bu miktar şu anlama geliyor aslında. Yani buradaki yazan miktar, e, eminim ki genel olarak, yani sadece Gate nokta i o'da değil diğer, e, borsalarda da alınmış olan premarketten alımlar olduğunu söyleyebilirim. Yani şuradaki mesela, e, yapacağımız, e, alımlar kesinlikle, e, benim için inanılmaz iyi olacak. Yani ben sadece bunu tabii Telegram'da, Telegram'da atacağım dostlarım ama şöyle söyleyeceğim. Hamster öyle bir şey ki yani ben inanıyorum ki böyle coinlerin gerçekten artık, e, piyasaya bir yön vereceğini, artık böyle boğa döngüsünü de artık böyle başlatacağını düşünüyorum. Nasıl böyle saçma sapan bir coin gelirse, boş bir coin gelirse bilin ki boğa sezonu başlamıştır. Ama şöyle baktığımız zaman piyasanın da çok düşme nedenidir. Ben zaten, e, trendlerde anlattığım gibi iki ay önceden Bitcoin'i, e, bu piyasa düşecek abi. Gerçekten düşmeme gibi bir imkanı yok. Fed iyi de dese kötü de dese, e, bir şeylik vardı yani ortada. Bir belirsizlik vardı. Faizleri düşüreceğiz dediler. Ondan sonra direktmen sabit tutacağız dedi. Bir belirsizlik var. Ben de dedim ki kesinlikle iki, ikisini üçünü bekleyin Ağustos'un en azından. Ama beşinde gördüğümüz durum bu. Sürekli sürekli beşinde diyordum. Ama airdrop için de kesinlikle şunu söylemem gerekiyor. on beş Ağustos bizim için önemli bir tarih olacak. Bakalım açıklamalar ne yönde olacak. Dostlarım, Ben e, şu anda burada bir alımını yapacağım. Gate nokta i o'dan hesabımı açtım. Burada bir alımlarımı yapacağım. Alım satım aktarımları yapacağım. Gate nokta i o'nun e, şu anda bize sunmuş olduğu bildiğiniz üzere yenilikler var. Ki ben de tişört veriyorum bunun üzerine. E, Gate nokta i o'yu aşağıya bırakacağım. Oradaki linkten yaparsanız yüz yirmi dolarlık, yüz dolarlık hediye kazanma şansınız var ve isterseniz hamster tişört, isterseniz de Shiba tişört kazanıyorsunuz. Gate nokta i o'nun da şöyle sunduğu şey yüzde kırklık bir indirim kazanıyorsunuz bir yıl boyunca. E, aşağıya linkini bırakacağım. Alımını satımını isterseniz oradan yapın hamster'ın diye söylemek istiyorum. Ama dediğim gibi on günlük yirmi günlük süreçte dağıtım olacak. Şimdi bunu bir önceki videoda anlattım. Hızlı kullanıcı çabucak büyüyor. Binance tarafında bildiğiniz üzere çok büyük bir şekilde kitle var. Büyük bir kitle var. İnanılmaz kitle. Ama bu hamster kadar değil. Hamster'ın kitlesi inanılmaz derecede daha büyük. Ve ben de hemen bir fiyatını hesaplamak istiyorum. Stake oranlarını hesaplamayacağım. Bir sonraki videoda artık böyle aldığımı sattığımı stake oranları ne kadar geliyor hamster coin. Hem stake'de ben stake'lere bu arada bayılıyorum gerçekten. Böyle airdrop'u premarkette listelenmeden öncesinde hem airdrop'umu yaparım hem de e, buradaki stake'ten e, yaparsam benim için daha iyi olacak. Bitcoin şu anda elli dört bin eşiğini aştı. Mükemmel bir şey. Buradaki olayı sadece Lord'daki arkadaşlar kazanabiliyor. Yani Lord olduysanız bunu alma şansınız çok fazla. Ben şunu söylemek istiyorum. Buradaki başarılar var ya arkadaşlar. Buradaki başarıların hepsini bir hepsini gördüğüm. Buradaki başarıların hepsini inanın yapın. İnanın yapın. Buradaki başarılar bizim için önemli. Açılan kartlar, e, kart seviyeleri inanılmaz önemli. Kartları yükseltmeler, coinleri birleştirin. Arkadaş daveti yapamıyorsanız aşağıya kesinlikle yorum yapın. Yorum yaptığınız gibi yorumun da aşağısına link bırakın. Kendi linkinizi bırakın. Ben hiçbir zaman Hamster'ın linkini bırakmadım. Telegram'da bıraktım. Okey, sıkıntı yok ama videolarda hiçbir zaman link bırakmadım. Bak ben sizleri düşünüyorum. Başkası gibi değilim. Yorumu yapın. Uzun uzun güzel güzel adetinizi vesaire vesaire hangi ligdesiniz yapın. Yorum yaptığınızın altına cevap yazın. Linkini direktmen yapıştırın dostlarım. Yani emin olun e, referansınız artar. Daha önceden bunları eklediysem de Hamster'ın linkini, arkadaşlarımın linkini eklemişimdir. Sizlerinkini de eklersem yani çok iyi olur. Çünkü Hamster bankı yapıp e, yirmi seviyeye kadar on beş yirmi seviyeye geldiğiniz zaman zaten bir milyon iki milyonluk bir saatlik kazanç veriyor. Yani bunu bu şekilde konuştuk ama e, fiyatıyla alakalı, para çekmeyle alakalı şunu söylemek istiyorum. Yani şunu yapın zaten. Bu başarıları yapın. Başarılar iyi. Ben bildiğiniz üzere bir milyara hala biriktiriyorum. Yani dört milyon beş milyona kadar giden bir saat var. Şimdi esas konu şu. Yani esas konuya değindiğimiz zaman dostlarım, Ee, olay şu anda herkesin emin olun bıkmış olması. Bıkmış olması, insanlara motivasyon vesaire vesaire ama bildiğim üzere bu e, son dakika şey herkesin konuştuğu gibi konuşmayacağım ama bir tane daha konuya değinmek istiyorum. Level inanılmaz önemli olacak. Saatlik kazanç inanılmaz önemli olacak. Sonra anahtar önemli olacak. Sonrası ise oyunda ne kadar süre başarılar var. Ne kadar aktif kalıyorsun. Emin olun airdrop buna göre dağıtılacak. Şimdi şuna değineceğim. Şimdi bin bölü bir ne oluyor? iki milyon varsa iki bine düşüyor. Dostlarım emin olun herkesin şu anda gidebileceği max seviye var. Ve max seviyeniz beş milyon saat. beş milyon saate kadar ulaşabilme şansınız var. Ve beş milyon saate ulaştığın zaman, yani bu kombatları vesaire vesaire yaptığın zaman, yani fiyatını şuna göre hesaplamak istiyorum. Bak bin üç yüz dolar alabilme şansın inan çok fazla. İnan çok fazla. Yani bu Türkiye açısından çok fazla gibi gözükebilir. Yani şöyle hesapladığın zaman zaten otuz üç hesaplayalım. Yani kırk üç bin T L'ye geliyor. Yani bizim için ya çok gibi gözüküyor ama Türk parası inanın banka hesabınıza elli bin lira atın on günde yirmi günde biten bir miktar aslında. Yani bu çok fazla bakmamak lazım bu olayın. Yani oha herkese nasıl o kadar verecek diye düşünebilirsiniz. Emin olun on milyarlık bir piyasa değeri var. Yani sadece e, nereden baksanız bir e, çok azı e, üç yüz elli milyonu, üç yüz elli milyon da değil. Hemen şuradan bir bakalım. Net bir şekilde konuşalım bu olayları, detaylarını. Yani şuradan bir emir oluşturduğumuz zaman ve piramite bastığımız zaman, şimdi mint et dediğimiz zaman zaten e, şuradaki toplam mint edileni adet olarak görmüşsünüzdür. Yani bir milyarlık şu anda bir milyar üç yüz milyonluk dört yüz milyona giden bir hamster var. Yani bunun nereden baksanız e, hemen hemen değil mi beş milyonu mu diyeyim size? Yani beş milyonu mu altı, altı milyonu mu ne e, kullanıcılara verilecek. Yani şöyle baktığımız zaman bile zaten hani altı milyonu verildi diyelim net bir şekilde, değil mi? Fiyatıyla hesapladığımız zaman yani verildi diyelim ve bu fiyattan hesapladığımız zaman yani bir buçuk milyon dolar yapıyor. Yani bu yani çok mu, yani çok mu yüksek yani? Gerçekten yani bu fiyat şu anki iki yüz elli milyonu üç yüz milyonu kullanıcıya baktığımız zaman yani çok mu bu fiyat? Yani tabii ki de değil. Kesinlikle altı milyonu şunun için hesaplayabilirsiniz. Ee, ya bu kadar kullanıcı var ve bu kadar kullanıcıyı da bin bölü bir üzerinden hesaplanacağını dostlarım kesinlikle unutmamak lazım. Ee, dediğim gibi alımı Telegram'da yapacağım. Telegram'da aşağıda e, bakabilirsiniz. Birazdan alımına satımına bakacağım. Nedir ne değildir. Çünkü video karşısında bunu yapmak istemiyorum. Çok merak ediyorum. Merak içindeyim. Ee, daha önceden airdrop pre-market'i yapmıştım. Bunu da yapmak istiyorum. Ama sakin kafayla yapıp hemen Telegram'da sizlerle paylaşacağım. Orada görüşürüz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Hoşça kalın.